Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Mitsubishi Electric'in inverter ailesinden C S seksen serisi A C motor sürücüsü hakkında genel bilgilerden bahsedeceğim. C S seksen serisi yüksek performansı ve ekonomik fiyatı ile rakiplerine ciddi fark atabilecek bir cihaz olarak karşımıza çıkmaktadır. Cihazın tek faz ve üç faz modelleri mevcuttur. Tek faz beslemeli modelleri için dört yüz watt ile iki nokta iki kilowatt arası, üç faz beslemeli modeller için dört yüz watt ile on beş kilowatt arası değişken güçleri bulunmaktadır. Genel olarak baktığımızda kompakt boyutlar, kullanışlı yapısı dikkat çekiyor. Örneğin şu an görmüş olduğunuz üç faz beslemeli dört kilowatt gücünde bir cihazdır. Üst kapağı hemen açtığımızda yaylı kontrol klemenslerini görmekteyiz. Kolay bile ulaşabileceğimiz kontrol klemensleri ve pratik ulaşabileceğimiz güç terminalleri bulunmaktadır. Güç terminalleri ise hemen şu kısımdaki vidamızı gevşeterek kapağımızı açarak ulaşabiliyoruz. Opsiyonel olarak harici keypad bağlantısı yapabiliyoruz. Şu an görmüş olduğunuz keypad. Bağlantı olarak standart Ethernet kablosu ile cihaz üzerinde bulunan P U konnektörüne bağlantı yapabiliriz. Tüm Mitsubishi sürücülerde standart R S dört yüz seksen beş haberleşme mevcuttur. Mitsubishi Electric G O T H M I'ler ile R S dört yüz seksen beş haberleşme ile kolay ve hızlı bir bağlantı özelliği bulunmaktadır. Uygulama alanları ise fan, pompa, konveyör, ahşap işleme makineleri, gıda makineleri uygulamalarınızda gönül rahatlığı ile kullanabilirsiniz. Ürünün etiket bilgilerine bakacak olursak, etiket bilgileri hemen cihazın sağ yan yüzeyinde bulunmaktadır. Etiket bilgilerinin en üst, en üst kısmında bulunan model numarası F R C S seksen dört sıfır seksen altmış. Buradaki F R frekans invertörü olduğunu, C S seksen dört ise üç faz beslemeli bir model olduğunu belirtmektedir. Tek faz beslemeli modellerde ise C S seksen iki olarak bu kısım isimlendirilmektedir. sıfır seksen ise cihazın bize çıkış akımı hakkında bilgiler vermektedir. Input bilgilerine bakacak olursak on üç nokta dokuz amper, üç faz A C üç yüz seksen volt dört yüz seksen volt arası gerilim ve elli altmış hertz arasında da çalışma frekansı bulunuyor. Output bilgilerine bakacak olursak sekiz nokta sıfır amper, üç faz A C üç yüz seksen volt bir çıkışa sahip olduğunu, sıfır nokta iki ile dört yüz hertz arasında da çıkış frekansına sahip olduğunu görmekteyiz. En alt kısımda ise serial şeklinde yer alan her cihaza özel Mitsubishi'nin oluşturmuş olduğu seri numarasını görmekteyiz.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Konuyla alakalı merak ettiğiniz veya sormak istediğiniz sorularınızı aşağı yorum olarak bırakmayı, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.